Herkese merhaba güzel insanlar. Bugün size tarihi bir mekandan merhaba demek istedik. Ee, burası milattan önce sekiz yüzüncü sekizinci yüzyılda inşa edilmiş, e, Urartular tarafından inşa edilmiş Elazığ Harput Kalesi. Gerçekten tarihi bir mekan. iki bin sekiz yüz yıl önceki bir e, kaleden e, sizlere sesleniyorum. E, buranın bir ismi de e, aynı zamanda Süt Kalesi diye tarif ediliyor. Süt Kalesi denmesinin e, bir e, hikayesi var. Kalenin inşaatında e, o zaman harç yerine süt kullanıldığı, bundan dolayı Süt Kalesi diye adlandırıldığı söyleniyor. Diğer bir rivayete göre de o dönemde su kıtlığı olduğundan dolayı su yerine inşaatın harcına süt katıldığı söyleniyor. O yüzden e, burası Süt Kalesi, Elazığ Harput Kalesi. Herkese buradan selamlar gönderiyorum. Yine aynı zamanda buranın tarihi mekanlarından e, Eğri Minare Camisi ya da Ulu Cami diye tabir edilen karşıda gördüğünüz cami. Bu da yine bin yüz ellili yıllarda Artuklular zamanında yapılmış bir cami. Orası da yine restorasyon görmüş ama e, tarihi bir cami. E, cami yaptıranların da önündeki mezarlarda veya orada görev yapanların e, önündeki mezarlıkta mezarlarını görüyoruz. Yine kale için eklemek istediğim bir şey de e, kale e, bin beş yüz ellili yıllarda Yavuz Sultan Selim tarafından Osmanlı İmparatorluğu'na katılıyor. O günden beri e, Türklerin elinde ve Türklerin hakimiyetinde olan bir nokta. Buradan Elazığ ve e, Ova'yı çok rahat bir şekilde seyredebiliyorsunuz. E, aşağıda yine Elazığ e, ve e, burada mevcut barajlardan da bir tanesi Keban Barajı'nın e, uzantılarından ve aşağısı Elazığ Ovası. Kısaca Harput Kalesi'nden güzel bir seyir noktası, güzel bir seyir yapabiliyorsunuz. Sıcak bir pazar gününden ve Harput Kalesi'nden herkese selamlar.